Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz ekosistem ve ekosistemi oluşturan unsurlar. Bunun yanı sıra enerji akışı ve madde döngüleri. Öncelikle ekosistemi bir tanımlamamız gerekir. Ekosistem canlı ve cansız varlıklar arasındaki etkileşim bütünü olarak ifade edilebilir. Diğer bir ifadeyle canlılar ile canlıları etrafını saran çevreden oluşan bir bütündür arkadaşlar. Ve tüm ekosistem temel enerjisini güneşten almaktadır. Canlı ve cansız unsurların düzenli çalışmasıyla bu ekosistem bir işleyiş halinde devam eder. Ekosistemde meydana gelen bir değişiklik o ekosistemin içerisindeki daha küçük alt birimleri de etkilemektedir. Ve ekosistem temelde canlı ve cansız unsurlardan oluşur dedik. Ekosistemin canlı unsurlarını bitkiler, hayvanlar, bakteri ve mantarlar yani ayrıştırıcılar oluşturur. Cansız unsurlarına baktığımızda ise ikiye ayırırız. Fiziki unsurlar ve kimyasal unsurlar şeklinde. Bunlardan fiziksel unsurlar ışık, rüzgar, yağış, sıcaklık ve nem koşullarını ifade ederken kimyasal unsurlar da kendi içerisinde ikiye ayrılır. Organik ve inorganik maddeler olmak üzere. Organik maddeler yağ, protein, karbonhidrat gibi maddelerden oluşurken inorganik maddelerse su, oksijen ve karbondioksitten şekillenmiştir. Ekosistem canlı ve cansız varlıklardan oluşur dedik. Bu canlı ifadesi için biyotik, cansız ifadesi içinse abiyotik şeklinde de söylenebilmektedir arkadaşlar. Toprak, su, kaya, gün ışığı ve atmosfer ekosistemin canlı öğelerini bitkiler, tüketici dediğimiz hayvanlar ve bakteri ve mantarlardan oluşan ayrıştırıcılar da canlı unsurlarını teşkil etmektedir. Üreticiler fotosentez yoluyla güneşten gelen enerjiyi glikoza çeviren ürünlerdir. Yani bir nevi üretici dediğimiz aslında bitkilerdir arkadaşlar. Ekosistemin cansız unsurlarına baktığımızda ise canlılarla sürekli bir etkileşim halinde olduklarını görmekteyiz. Cansız unsurlar canlıların yaşamının devam ettirmesi için gerekli olan enerji akışının ve besin zincirinin sağlanmasında rol oynamaktadırlar. Fotosentez için ise ışık ve karbondioksite ihtiyaç duyulur. İşte fotosentez sayesinde üretilen besin maddeleri besin zinciri yoluyla diğer canlılara aktarılır ve ekosistemin devamlılığı sağlanmış olur. Ekosistemler su ve kara ekosistemleri olarak da sınıflanabilmektedir. Su ekosistemleri suyun fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre, yani tuzlu ya da tatlı oluşuna göre, kara ekosistemleri ise iklim faktörleri ve bitki türlerine göre sınıflanabilmektedir.
Ayrıştırıcılar, tüketiciler, üreticiler üzerinde bir denge söz konusudur. Dikkat edersek arkadaşlar. Üreticiler ne yapıyor? Fotosentez yoluyla canlılar için gerekli organik maddeleri sağlıyor ve bu üreticilerle beslenen otçullar ve otçullarla beslenen etçiller sayesinde diğer canlı gruplarına bir dağılım ortaya çıkıyor. Ve bu canlılar öldüklerinde bakteri ve mantarlar sayesinde, yani ayrıştırıcılar sayesinde parçalanıp toprağa aktarılıyor. Tekrar topraktan kökleriyle beslenen bitkiler bu maddeleri bünyelerine alıyor ve besin zincirine devam edilmiş oluyor arkadaşlar. Enerji akışı ve madde döngülerine bakar isek, besin zinciri kavramından ilk etapta bahsetmemiz gerekir. <clears throat> Besin zinciri, besin maddeleri ve enerjinin üreticilerden tüketicilere aktarımını ifade eder. Tüketiciler içerisinde ilk grubu otçullar yani otoburlar oluşturur. Otçullarla etçiller beslenir ve birbirlerine doğru aktarılan enerji bir zincir halinde devam eder. Buna besin zinciri adı verilmektedir arkadaşlar. Fotosentez yoluyla besin maddesine dönüştüren bitkiler yani üreticiler güneşten aldığı enerjiyi karbondioksit ve suyu kullanarak kimyasal bağ enerjisine çeviriyor ve kendi bünyelerinde depoluyor. Oluşan enerjinin bir kısmı da yine bitkiler kullanıyor. Bitki ve hayvansal gıdalarla beslenen hayvanlara ise tüketici adını veriyoruz. Tüketicilerden üreticilerle beslenmesi sonucunda da madde aktarımı ve enerji akışı gerçekleşmiş oluyor. İlerleyen süreçte ise bakteri ve mantarlar yani ayrıştırıcılar bitki ve hayvan atıklarını parçalayıp toprağa aktarıyorlar ve tekrar besin zincirine bitkiler sayesinde katılıyorlar. Madde döngüsü dediğimiz ise canlıların ihtiyaç duyduğu maddeleri yaşadığı çevrelerden elde etmesi ve kullanımı neticesinde ortama geri verme sürecini ifade ediyor arkadaşlar. Bu noktada şu görseli incelediğimizde bitkilerle beslenen tüketiciler yani otoburlar, otoburlarla beslenen tüketiciler yani etoburlar ve yine hem otobur hem de etoburlarla beslenenler, bunlar da hepçil olarak ifade edilen tüketicileri oluşturuyor. Ve en üstte de besin zincirinin zirvesinde de kartal, akbaba gibi hayvanları görüyoruz. Bunlar omnivor ya da hepçil dediğimiz grubu oluşturuyor. Ve bunların her biri ölüp toprağa karışıp bakteri ve mantarlar tarafından ayrıştırılıyorlar.
Yine madde döngülerine tekrar dönelim. Madde döngüleri içerisinde ilk karşımıza çıkan döngü karbon döngüsüdür. Karbon döngüsünde karbonun doğaya salınımı ve doğada depolanma süreci olarak da ifade edebiliriz arkadaşlar. Karbon doğada hidrosferde yani su kürede karbondioksit ve bikarbonat şeklinde. Litosferde yani taş küre üzerinde kömür, petrol, doğal gaz gibi fosil yakıtlar olarak ve atmosferin içerisinde de karbondioksit şeklinde bulunmaktadır. Hidrosfer ve atmosferin diğer ortamlara göre daha fazla karbon içermesi nedeniyle bu iki katman arasında hızlı bir karbondioksit alışverişi olur. Yani su kütleleriyle atmosfer arasında karşılıklı karbondioksit alışverişiyle de karşılaşırız. Karbon döngüsünde arkadaşlar karbonun açığa çıkma durumunu ortaya koyan faktörlerden birisi volkanik patlamalardır. Yani yanardağ patlamaları sonucunda atmosfere büyük oranda karbon bırakılır. Yine fosil yakıtların yakılması sırasında kömür, petrol ve benzeri fosil yakıtların kullanımı sırasında da yine atmosfere bir karbon bırakımı söz konusu olmaktadır. Yine bitkiler fotosentez yaparken ne oluyor? Bu sefer de karbonu atmosferden bünyelerine çekiyor. Yani bir depolama yapıyorlar. Veyahut da kömür, petrol oluşumu sırasında ortamdaki karbondioksit bu şekilde depolanmış oluyor fosil yakıtların oluşumuyla. Yine deniz altında yaşayan canlıların kabuk bağlama noktasında karbonu kullandıklarını da görüyoruz. İşte karbondioksitin açığa çıkması ve depolanma sürecine kısaca karbon döngüsü adını da veriyoruz.